Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayliz. Bugün sizlerle beraber onuncu sınıf ders çalışma günlüğüm iki videosuyla karşınızdayım. Dedim ki ilk ders çalışma günlüğüm videosunu okulun ilk haftası yüklemişim ve o hafta içerisinde okula alışma süreci içerisindeydim. Hem ödevlerim falan vardı, onları yapıyordum. Hem de böyle işte kitaplarımı falan kapladım, defterlerimi falan ayarladım. Sizlere ilk çektiğim ders çalışma günlüğüm videosu bununla alakalıydı. Ve dedim ki bu şekilde videoları izlemeyi çok seviyorsunuz. Hem de bayağıdır çekmiyormuşum. Hep böyle çekeceğim diyorum ama erteliyorum. Dedim artık çekeceğim. Bu yüzden sizlere bir ders çalışma günü videosu çekiyorum. Sınav tarihlerimiz belli oldu. yirmi altı Ekim'de başlıyor. Allah'a şükür ki ilk hafta bütün hepsi yok. Sadece iki gün var. iki gün dört sınav. Diğer hafta dört gün var. Onda sekiz sınav. Yani günde ikişer ikişer. Hem bunlara yönelik falan çalışıyorum. Bu yüzden size de bu videoyu çekiyorum. Bugün neler yapacağız? Birazcık onlardan bahsedeyim. Coğrafya, matematik ve bir de vaktim kalırsa biyoloji çalışmayı düşünüyorum. Daha coğrafya çalışmaya hiç başlamadım. Ee, bu yüzden coğrafyaya başlayacağım. Hem çok fazla kelime falan var. Artık başlamam gerek. Ee, onun dışında matematikte kombinasyonu geçeceğim. Bir de vaktim kalsa da biyolojide ilk konuda şöyle küçük bir kısım kaldı. Bir de onu yapacağım. İki haftadır falan gayet düzenli bir şekilde çalışıyordum. Ama e, bizim yine okul saatlerimiz değişti. Bu yüzden yine böyle düzenim bir alt üst oldu. E, normalde benim girişim on iki buçuktu. Çıkışım beş kırk beşti. Ben servise gidip geliyorum. E, bu yüzden hani evde akşamları falan altı buçuk gibi evde oluyordum. Şimdi ise on iki kırkta gidiyorum derse. Akşam altı buçukta çıkıyorum ve eve geldiğimde saat yedi onu buluyor. Yemek ye, dinlen vesaire. Benim ders çalışmam sekiz sekiz buçuğu buluyor. Şu anda da saat ona geliyor ve çok uzatmadan başlayacağım. Şimdi sizlere açıklamam gereken bir gerçek var. Ben aslında bu videoyu çektim. Editini falan yaptım. Hatta editini bugün bitirdim. Ama videonun giriş kısmında bir ses problemi var. Bu yüzden bu giriş kısmını tekrardan çekiyorum. Yine aynı üstü falan giyebilirdim ama yani biraz kandırmak istemedim sizleri. Yani aynı günmüş gibi devam edebilirdim. Ama gerçeği söylemek her zaman daha iyidir. Başında söylemedim ki düzen bozulmasın. Yani böyle çok ayrık bir şekilde hissetmeyin diye. O video çekeli bu arada bir hafta oldu ama editini yapmakla uğraştım. Dediğim gibi sınavlarım başlıyor. Yani bugünü düşünürsem önümüzdeki hafta sınavlarım başlıyor. Bu yüzden onlara çalıştığımdan dolayı sizlere videonun editini yapamadım. Ama bir hafta oldu video yükleyeli. Önceki videomu yükleyeli artık bunu bugün yapıp yani artık videonun editini komple bitirip en geç bugünlerden pazartesi, en geç çarşambaya kadar bu videoyu yüklemem gerek. Çünkü ardından hemen yeni bir video daha atacağım.
Bu arada kaynak önerisi videosu size çekeceğim. Hatta onu da şimdi bu videoyu kapattıktan sonra onu çekeceğim. Ee, biraz geç kaldım galiba bu kaynak önerisi videosunda ama ancak kaynakları toplayabildim. Almam zaten uzun sürdü. Biraz kaynakları kullanıp sizlere o şekilde önermemin daha iyi olduğunu düşündüğüm için biraz bu süreyi beklettim. Ama bugün çekeceğim inşallah. Şimdi ben sizleri geçen haftaya yolluyorum coğrafya çalıştığım zamana. Coğrafyayı da Delta Kültür Yayınevinin özetinden çalıştım. Daha sonra Limit Yayınları'nın coğrafyasından test çözeceğim. Evet, şimdi ben size videoyu çok uzatmadan coğrafya çalıştığım zamanı yolluyorum. İlk önce video izlemekle başlayacağım. Coğrafyanın kodları kanalından video izleyeceğim. Ondan sonra zaten devamı gelecek. Umarım severek ve eğlenerek izleyeceğiniz video. Hemen çok uzatmadan ders çalışmaya başladığım zamanı sizlere gönderiyorum. Ee, bakalım o gün nasıl çalışmış. Sizleri seviyorum. İyi seyirler diliyorum.
Herkese selamlar. Şu anda saat on biri yirmi beş geçiyor. Ben şu iki videoyu izledim. Ee, ek olarak bu Delta Kültür Yayın Evi'nin özetinden şu şekilde önemli yerleri çizdim. Bazı işte yan, notlar aldım yanlarına. Bir de burayı. Daha sonra bir de bu şekilde bir özet çıkardım. Şöyle göstereyim. Aslında özet çıkarmayacağım dedim ama genellikle kelimeleri kodladım ve buralara da sığmadı kodladığım kısımlar. Biraz karışık durdu bu şekilde. O yüzden buraya yazmam daha iyi oldu. Hem bu şekilde kodlayarak falan yazdım. Daha güzel göründü bence ve daha anlaşılır oldu. Şimdi aralıksız yani bir saattir, hatta bir saatten fazla da çalıştığım için biraz dinleneceğim bir on on beş dakika. Daha sonra devam edeceğim. Bir şöyle bir Limit'in kaynağı var elimde. Onu da göstereyim sizlere. Şöyle Limit Coğrafya onuncu sınıf. Bu şekilde bir kaynak var elimde. Bakacağım, eğer burada bu iki işlediğim konuyla alakalı soru varsa birazcık çözerim. Yani böyle dört beş soruyu falan çok fazla çözmeyeceğim. Biraz daha konuyu bittikten sonra çözmeyi düşünüyorum. Eğer yoksa ise tekrardan devam ederim büyük ihtimalle. Ama şimdi biraz dinleneceğim. Yani en azından şu anda on bire yirmi altı geçiyor. Şöyle bir yani kırka kadar falan dinleneceğim. kırk kırk beşe kadar falan. Zaten bugün belli ki yani geceye kadar çalışacağız. Şu anda tahmini yani en az saat bire bir buçuğa kadar çalışmayı düşünüyorum. Hani bir on beş dakika dinlenmekten de bir şey olacağını düşünmüyorum. Zaten biraz da yoruldum. Biraz dinleneyim. Ondan sonra tekrardan zaten sizlere çekeceğim. O zaman çalışmaya başladığımda görüşürüz. Herkese selamlar. Ee, şimdi ben ne yapacağım ondan biraz bahsedeyim. Şu an saat on biri elli geçiyor. Ee, ben daha demin coğrafyanın kodlarından video izlemiştim ama orada levha tektoniğini tam olarak anlatmamıştı. Yani ayrı bir video vermişti. Ama o videoyu bulamadım tam. O yüzden e, o kısmını hocaya geldikten dinleyeceğim. O da yani ortalama on dakika. Daha sonrasında bu Limit'in soru bankasından bir test çözeceğim. Bu şekilde. Bu arada bu kaynakları falan sizlere kaynak önerisi videosunda işlerini daha detaylı bir şekilde göstereceğim. O yüzden eğer kaynak arayışı içerisindeyseniz ve cidden tek olsun, öz olsun diyorsanız, az olsun, öz olsun diyorsanız bundan sonra gelecek kaynak önerisi videomu kesinlikle izleyin. Çünkü sizlere cidden çok güzel kaynak önereceğim. Dediğim gibi az ve öz kaynaklar önereceğim. Hem hemen aldıktan sonra çekmemem daha iyi oluyor. Çünkü hem biraz kullanmış oluyorum, soruların zorluğunu, soruların kalitesini de görmüş oluyorum. Bu yüzden hani böyle bir bilgi sahibi edinerek sizlere bu kaynakların göstermek ve önermek daha iyi olduğunu düşünüyorum. O yüzden bundan sonra gelecek videomu kesinlikle kaçırmayın.
Ee, bunu kaçırmamak için de aşağıda abone ol tuşunun yanındaki minik zili açarsanız çok sevinirim. Hem bana destek olmuş olursunuz. Neyse, e, bu arada ben biraz galiba gözlerim ağrıdı. Dedim acaba gidip bir kahve mi yapsam? Ya da yiyecek bir şeyler mi getirsem bilmiyorum yani. Yiyecek bir şeyler yemek, bir şeyler içmek benim enerjimi daha çok arttırıyor. O yüzden daha iyi odaklanabilirim. Ama emin de değilim. Galiba bir aşağı ineceğim, bir, bir şeyler bakacağım. Yiyecek bir şey varsa onları bulacağım. Bu da en fazla on dakikam alır yani onları bulmak. Yani on iki gibi başlarız coğrafyamıza tekrardan. Daha matematik çalışacağız bu arada. Matematiği yani en çok çalışmayı sevdiğim zamanlar gece oluyor. Neyse şimdi hemen bir vakit kaybetmeyeyim. Gideyim bir yiyecek bir şeyler bulayım getireyim. Bu arada arkadaki mor ışık güzel mi bilmiyorum. Rengini değiştirsem mi acaba? Buradan değişir mi? Değişiyormuş. Şuna. Sarı daha güzel sanki şu an. Yani sarı yapacağım. Bir süre sarı kalsın. <laughs> Ondan sonra değiştiririm rengini. Neyse şimdi hemen gideyim ben aşağı bir şeyler bulayım. Yiyecek bir şeyler. Ondan sonra tekrardan gelirim zaten. Evet, bir şeyler yedim ve geldim. Şu anda saat on iki yedi geçiyor. Yani on dakika demiştim. on iki on üç dakika falan olmuş. Enerjim çok fazla yüksek. Cidden bir şeyler yedikten sonra enerjim o kadar çok yükseliyor ki. Şu an bayağı iyiyim yani, çalışabilirim. Daha demin böyle gözlerim falan böyle bulanıyordu gibi. Ama bir şeyler yedikten sonra iyi geldi. Şimdi e, o coğrafyanın levha tektoniğiyle başlayacağım. Hocalara geldik onuncu sınıftan. on dakikalık bir video. E, biraz hızlandırarak izlerim büyük ihtimalle. Çok hani yavaş yavaş izlemem. Sonra limitten test çözeceğim. Daha sonra matematiğe geçeceğim. Büyük ihtimalle coğrafyayı bırakırım gibi geliyor da emin değilim yani. Bu şekilde şimdi ben video izlemekle başlıyorum.
Ayrıca Antarktika'da mercan. Mercan nedir? Tropikal kuşakta yaşayan bir bitki gibi görünen hayvandır. Diyor. E, kaya benzerlikleri zaten az önce söylemiştik. Peki bir şey soracağım. Ee, bitki benzerliklerini neden kullandık? Daha önce beraber olduğumuz benzemeye başlayabilir. Geniş yapraklılar vesaire. Ve tarihten beri çok fazla iklim değişiklikleri olduğu için günümüzdekilere örnek veremiyoruz. Evet. Biz bu bilgileri nerede arıyoruz? Hocam yerin altı bin metresindeki ben sıcaklık altı bin derece olduğunu nerede sallıyorsunuz falan gibi ifadeler bazen geliyor. Maden kuyularında maden bize yine sıcaklığı verebilir.
İçe doğru gittikçe yoğunluk artıyor. Evet, şu anda saat biri on dört geçiyor. Ben bu limitten bir test coğrafya çözdüm. Ee, fark ettim ki bu dağların yerlerini bilmiyorum. Yani nerede hangi dağ var, işte orada hangi levhanın sonucu gerçekleşmiş, onları bilmiyorum. O dağları bir, yani dağların yerleriyle alakalı bir video izlemem gerek ama onu şimdi yapmayacağım çünkü cidden bayağı yoruldum. Direkt matematiğe geçeceğim.
Yani açıkçası matematikten ne kadar verim alırım bilmiyorum. Galiba kombinasyona geçmeyeceğim. Ee, permütasyonla alakalı falan soru çözeceğim. Yani bilmiyorum. Yani biraz yoruldum açıkçası. Bıraksam mı diye de düşünmedim değil. Ama emin de olamıyorum çünkü yani çalışmam da gerek ama emin de değilim. Yani bir beş dakika falan bunu düşüneceğim. Şunları bir kaldırayım. Ama coğrafyadan bayağı iyi çalıştım. Yani en azından kodlamalar işini öğrendim. Tektonik yapısı, jeolojik zamanları bitirdim. İç kuvvetlere giriş yapacağım bir iki güne kadar. Yani şeyi de bitireceğim artık. Hmm, coğrafyayı. Sonra K Ş R geliyor zaten. Biz de K Ş R'ye yeni işledik. O yüzden çok da sıkıntı değil yani. En azından bu hafta iç kuvvetleri komple bitirmeyi düşünüyorum coğrafyadan. Şimdi dediğim gibi bıraksam mı bırakmasam mı, matematiğe devam etsem hiçbir bilgim yok yani. Biraz da yoruldum açıkçası. Acaba kombinasyon ne kadar? Yani videosu kaç dakika? Bu arada ben matematiği rehber matematikten dinliyorum. Normalde hani daha kısa olsun diye şeyden dinliyordum. Hocalara geldikten, ama açıkçası onuncu sınıfın matematiğin ilk ünitesi, ilk konuları cidden zor. Faktöriyel, permütasyon, kombinasyon falan biraz karışık konular. Ve çok böyle soruları çözerken çok birbirine karışıyor. Yani neyde neyi çözeceğinizi bilmiyorsunuz. Bence en zoru da bu yani. Eğer öyle olmasaydı kolay olurdu büyük ihtimalle. Neyse şu an pek kafam almıyor bunları. Hmm. Bir videoya bakacağım. Ve yedinci video kombinasyon var. Kombinasyon bir, kombinasyon iki, kombinasyon üç. Sonra sayma olasılığı ilgili test çözüyorlar büyük ihtimalle. Yani videoda. Bence ben var ya hiç kombinasyon, hiç giriş bile yapmayayım. Çünkü yani beynim almaz. Bir de yani yirmi sekiz dakika ben bir de özet çıkarıyorum bundan. Ben en iyisi şöyle yapayım. Yarın bunun P D F'ini ben çıkarttırayım. Hiç özet yazmayayım. Bence gayet mantıklı. Bilgisayarı kapatıyorum. Ve saatte bir on sekiz, yani bir buçuk diyebiliriz. Hemen bilgisayarı kapatayım ve sizlere videonun kapanışını yapayım. Evet, sizlere videonun kapanışını yapmaya geldim. Saat şu anda bir buçuk, üç buçuk saattir coğrafya çalışıyorum. Yani dinlenmeleri falan çıkarırsak daha doğrusu iki buçuk saattir falan coğrafya çalışıyorum. Eğer bu şekilde videonun devamını istiyorsanız aşağı yorum yazabilirsiniz, videoyu beğenebilirsiniz. Bu şekilde ben bu şekilde videonun devamını istediğinizi anlayabilirim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.